Yaklaşık %30-40'a yakın bir maliyet artışı var. Ortalama olarak söylüyorum, zeytincilik sektörünün dile getirdiği geçen yıla göre. Desteklemelere baktığımız zaman mesela zeytinyağı tarafında 80 kuruşlar konuşuluyordu. Tane zeytin tarafında, sofralık tarafında zaten destekleme yoktu. Bu yıl 15 kuruşluk bir destekten bahsediliyor. Şimdi bizim hem katma değer yaratabilmemiz, hem üreticinin bu işten para kazanması, hem de ihracat pazarında rekabetçi olmamız açısından desteklemelere de bir daha bir desteklemeleri gözden geçirmemiz gerekmiyor mu? Yeterli mi sizce bu destekler?
Elbette ki yeterli değil. Yani yetersiz, başlı başına yetersiz. Ama ne kadar çok destek verirseniz verin, siz hiçbir zaman üretim maliyetini karşılayamıyorsunuz. Ciddi boyutta girdi maliyetimiz yüksek. Yani elektrik ithal, mazot ithal, ilaç ithal, gübre ithal. Bu kadar ithalatın içinde sizin kalkıp da bunu maliyeti karşılaması söz konusu değil. Devlet ne yapacak? Herkese bunu verecek hali yok. O zaman yapmamız gereken şey, madem biz girdi maliyetlerini İspanya'nın seviyesine çekmemiz mümkün değil, kooperatifler, devasa kooperatifler yapamıyorsak, mass production'a yönelik bir üretim yapamıyorsak İtalya modelini alalım. Katma değeri yüksek ürün haline getirelim. Bunu pazarlayalım. Pazarlama sistemini kurmamız lazım. Pazarlama ve denetleme sistemini kurabilirsek ortaya ciddi boyutta üreticinin para kazanması söz konusu olacak. Bunlar yapıldı, bunlar çalışıldı, kümelenme projesi yapıldı. Bundan 3-4 sene önce TÜBİTAK'la birlikte Tarım Bakanlığı'nda ilk uygulama kümelenme çalışması yapıldı. Ama rafta duruyor. Etkinlik olarak geçirilebilse de üretime aktarılsa çok güzel şeyler yapılacaktı. Eğer pazarlama işini beceremezsek, biz yüksek kaliteli ne üretirsek üretelim. Yani şöyle düşünün, biz elimizde bir zeytin meyvesi elmas, bunu işlemek için uğraşıyoruz ama beceremiyoruz. Elimizde kalıyor kala cam kesici elmas oluyor.
Çok, çok önemli bir nokta.
Milyon liralık yerine küçücük bir şeye dönüştürüyorsunuz. Yani bunun tek yolu Türkiye'de eğer tarımda veya zeytinde, zeytincilikte para kazanmak istiyorsa, üreticinin sorunlarını çözmek istiyorsak üreticinin kaliteli üretimini pazarlamamız lazım. Dış ticaret. Niye dış ticaret diyorum? Çünkü paranın büyük kısmını dış ticaretten getireceksiniz. Dünyada 3 milyon ton zeytinyağı üretiliyor. Bunu üreten 10 ülke %95'ini, sofralık zeytinde üreten 10 ülke %95'ini Akdeniz kuşağında. Peki bu ülkelerin ne kadar tüketiyor biliyor musunuz? Bu 10 ülke dünyada üretilen zeytin ve zeytinyağının %75'ini tüketiyor.
%75 muhtemelen.
Ne demek bu? 3 milyon tonun %25'i dış ticarete konu oluyor. Bu 10 ülkenin nüfusu da 500 milyon. 7,5 milyar insanın olduğu bir dünyada 7 milyar insan sadece 700-800 bin ton zeytinyağı ve sofralık zeytin tüketiyor demektir.
Yani daha aslında dünya zeytinyağını keşfetmemiş.
Bu kadar.
Ben bu sonucu çıkartıyorum hocam. Yani biz buralarda
Aynen öyle.